Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi 20 Ağustos'ta Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde tarihin kaydettiği en önemli ve en büyük ağır siklet rövanş karşılaşmalarından birisi olarak tarihe geçecek olan Alexander Usyk ve Anthony A.J. Joshua WBA, WBO ve IBF Dünya Ağır Siklet ünvan karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Anthony Joshua dün ESPN'e çok önemli açıklamalarda bulundu. Usyk rövanşı öncesinde bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Tabii ki haberimizin detayları içerisinde yine çok önemli bir figür var. Efsane antrenörlerden Teddy Atlas, Usyk ve Joshua rövanşıyla ilgili tüyleri adeta diken diken eden açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaların detaylarını sizlere aktaracağım. Haberi kısa süre önce web sayfamızda paylaşmıştım tüm detaylarıyla birlikte. Lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret edin. Bu beni de son derece motive edecek ve aynı zamanda bana çok önemli ölçüde de destek olacaktır değerli arkadaşlar. Joshua Usyk zaferi sonrası efsane olacağına inanıyor. Eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Anthony A.J. Joshua 20 Ağustos'ta Suudi Arabistan'da sahnelenecek ünvan karşılaşması öncesi değişimin mutlak olması gerektiğini kabul etti. Şuraya nokta koyayım çünkü bu kontraları unutuyorum. Lennox Lewis yıllar önce Anthony Joshua'ya zaten söylemişti. Sen artık ortaokul ve lise o denge okullarda değilsin. Sen artık bir üniversitelisin. Ve artık üniversite seviyesinde üniversiteli bir hoca bulman gerekiyor demişti Anthony Joshua'ya. Anthony Joshua işte ben yola çıktığım insanları yolda satmam, işte biz hep birlikteyiz gibi bu şekilde çok duygusal bir açıklamada bulunmuştu. Daha sonrasında da Lennox Lewis'e palyaço diye bir ifadede bulunmuştu. Dolayısıyla arkadaşlar, sizden daha yaşlı olan birisi, sizden daha tecrübeli olan birisi bir şeyler söylüyorsa bu adamları can kulağıyla dinlemek zorundayız. Joshua dinledi ama biraz geç dinledi. Belki hiç bu şekilde sıkıntılar yaşamamış olacaktı. Bunları bilemiyoruz. 25 Eylül'de kendi evinde, kendi hayranları önünde açık ara tek taraflı karşılaşmada ünvanlarını Usyk'e kaptıran eski şampiyon uzun süreli antrenörü Rob McCracken ile yollarını ayırdı ve Robert Garcia ile çalışmalara başladı. Anthony Joshua şampiyonluk rövanşlarına ve Suudi Arabistan'a yabancı değil dedi dış basın. Joshua 2019 yılında ESPN tarafından yılın en üzücü maçı seçilen karşılaşmada 7. roundda Andy Ruiz Jr. tarafından durdurulmuştu. Britanyalı süperstar aradan geçen 6 ay sonrasında Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde tek taraflı rövanşta 3 ünvanını geri almayı başarmıştı. ESPN'e açıklamalarda bulunan 32 yaşındaki Joshua, Usyk'i yendiğim zaman hak ettiğim itibarımı yeniden Kazanacağımı hissediyorum. Gerçek bir boks efsanesi olduğum için de ayrıca takdirle karşılanacağım. Ben 16. profesyonel maçımda ünvan için ringe çıktım. Bu önemli detayın gözden kaçtığını düşünüyorum dedi. Bunları şundan dolayı söylüyor Joshua. Çünkü hem Andy Ruiz mağlubiyetinde hem de Alexander Usyk mağlubiyeti ki kendi evinde, kendi hayranları önünde yaşadığı bu iki mağlubiyetten sonra Joshua çok sert bir dille eleştirildi. Hem de kendi ülkesinde. O nedenle bana saygı duyulsun. Ben çok önemli işler yaptım aslında diyor Anthony Joshua. Bu maç benim üst üste 12. şampiyonluk maçım olacak. Bazen bu büyük arenalarda çok önemli kitleleri topluyor olsak da, son derece popüler olsak da bu tür şeyler aslında benim için hiç önemli değildir dedi. Ben sadece bu siklette bana saygı duyulsun istiyorum dedi Anthony Joshua. Joshua'nın 20 Ağustos'ta dünya şampiyonu Alexander Usyk karşısında kazanacağı zafer Joshua'ya istediği itibarı kesinlikle kazandıracaktır dedi dış basın. Usyk ESPN sıralamalarında 2 numaralı ağır siklettir. Pound for Pound sıralamalarında 6. sırada bulunuyor. Yalnız burası ESPN'in kendi listesi arkadaşlar. Bu detayı da lütfen karıştırmayalım. Usyk rövanş maçına 283,5 pound gibi devasa bir ağırlıkla gelen Ruiz'in aksine Cidde'deki basın toplantısında son derece şekilli geldi. 35 yaşında olan Ukraynalı süperstar Usyk muhteşem ayak hareketleri ve atış mesafesini en iyi şekilde kontrol edebilen usta bir boksördür. Joshua da zaten tam olarak neyle karşı karşıya olduğunu çok iyi biliyor. Arkadaşlar öncelikle rakibi tanıyacaksınız. Yani karşınızdaki adam kim? Bu adam neler yapabiliyor? Dolayısıyla Joshua bunu biliyor. Bundan çok emin. Daha önce bir boksörle ringde olduğumu bilmek kendimi çok daha rahat hissettiriyor dedi Joshua. Ama bu maçta Usyk tamamen çok farklı bir şekilde de gelebilir dedi. İşte fark burada. İşte bizim anlatmaya çalıştığımız şey bu. Değerli arkadaşlar, yani Castomaro'nun da söylediği gibi öngörülemeyen dövüşçü. İşte Alexander Usyk onlardan birisi. Anthony Joshua bu adamla ringe çıktım ama yani bu adam rövanşta nasıl gelecek onu da bilmiyorum. Bambaşka bir şekille gelebilir, bir stille gelebilir. Çünkü siz bu adamın ne yapacağını tahmin edemiyorsunuz. Dolayısıyla bunlar çok çok önemli şeyler. Yine açıklamasının devamında idmanlara olan yaklaşımım son derece değişmiş durumdadır. Yeterince iyi olmadığımı biliyordum. Sizin de bildiğiniz gibi bazı maruz kaldığım kritik alanlar oldu dedi Anthony Joshua. Şuraya da bir nokta koyayım. Bunu şundan dolayı söylüyor. Bu maruz kaldığı o kritik alanlar işte Andy Ruiz Jr. karşısındaki o 3. round.
Yine Alexander Usyk'le yaşadığı 3. round ve 12. round. Povetkin karşısındaki o zafiyeti ve Vladimir Klitschko karşısındaki o knockdown olmaları, bunlardan bahsediyor. Dolayısıyla iyi değildim diyor. Bunlar maruz kaldığım kritik alanlar oldu. Üçüncü kez Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu olmam için elimde üçüncü bir şansım var. Oraya gidip bu ünvanı çok kolay alacağımı düşünerek de diyor oraya gitmeyeceğim diyor Anthony Joshua. Joshua Usyk zaferi sonrası efsane olacağına inanıyor. Zayıf noktalar üzerinde çalışacağım. Her şeyi dosdoğru anladığımdan emin olacağım. Tekrar dünya şampiyonu olacağım. Ben bu işin kesinlikle mümkün olacağına inanıyorum dedi Anthony Joshua. Joshua bugüne kadarki kariyerinde Joseph Parker, Alexander Povetkin ve en önemlisi boks tarihinin onur listesinde bulunan Vladimir Klitschko gibi şampiyon isimlerle dövüştü. Usyk zaferi tüm bu isimleri dahi gölgede bırakabilecek türden bir zafer olacaktır Anthony Joshua için dedi haberde. Şimdi hakkımda yapılan o yeterince zaten iyi değildi yorumları kendimi kanıtlamam için beni daha çok motive ediyor dedi Anthony Joshua. Ben yeterince iyiyim. Bu işi yapıyorsanız ve en tepedeyseniz insanların her zaman takdirini almak çok zordur dedi Anthony Joshua. Eski Cruiserweight tartışmasız dünya şampiyonu ve yeni WBA, WBO ve IBF ağır siklet dünya şampiyonu yenilgisiz Usyk de tıpkı Joshua gibi 2012 Londra Olimpiyatlarında altın madalya kazanan isimlerdendir. Efsane antrenörden Teddy Atlas'tan Usyk ve Joshua 2 yorumu. Öncelikle sunucu Ken bir açıklamada bulundu. Bir açılış konuşması yaptı daha doğrusu. Bu videoda bizim web sayfamızda var değerli arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Ben Anthony Joshua'nın 20 Ağustos'ta Alexander Usyk'i geçebileceğini düşünmüyorum dedi Ken. Çünkü Usyk'te ilk maçta kazandığı maçın kendinde yarattığı bir özgüven var dedi. Usyk ikinci sefere çok daha kolay bir şekilde zafer kazanacaktır diye düşünüyorum dedi Ken. Ve Teddy Atlas da açıklamasında bu konuda sana katılabilirim. Fakat bilinmeyen bir faktör var dedi. Joshua artık bir bahar pilici değildir dedi. Yani genç değildir dedi. Bunu söylerken Teddy Atlas şundan dolayı söyledi. Yani Joshua'yı yaş olarak, çünkü bilmiyordu, Joshua'yı yaş olarak Alexander Usyk'ten daha yaşlı olduğunu düşünüyordu. Tabii ki daha sonra Ken yaşlarını söyledi. Yani Joshua'nın daha genç olduğunu söyledi.
Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama Joshua bu işten çok büyük paralar kazandı. Halen aynı açlıkta mısınız? Bu soruyu sordu. Bu çok önemli bir faktördür dedi Teddy Atlas. Joshua bu bilinmeyen faktörden etkilenmiş midir? Joshua Madison Square Garden'da dövüştü biliyorsunuz Andy Ruiz Jr.'la. Andy Ruiz Jr. karşısında knockout oldu. Joshua orada aç bir boksör gibi görünmedi. Rövanşta geri geldi ve ünvanlarını aldı. Burada takdiri hak ediyor dedi. Joshua Ruiz'le yaptığı rövanş maçında çok farklı bir stil ve çok farklı bir boksör olmayı başardı dedi. Evet, gerçekten çok bambaşka bir stille gelmişti Anthony Joshua. Hiç alışık olmadığımız bir Joshua görmüştük o maçta. Hani önemli bir kesim eleştirdi ama sonuçta o karşılaşmayı tek taraflı bir şekilde kazanmayı başarmıştı Anthony Joshua. Usyk Joshua'dan 3 yaş büyük. Bazen yaş faktörünü farklı değerlendirmek gerekir. Bana göre Joshua daha genç olmasına rağmen çok daha yaşlılık belirtileri sergiliyor dedi Alexander Usyk'e göre. Buradan da Joshua'nın daha farklı şeylerle para kazanıp kendini tatmin etmek istiyor anlamı çıkıyor dedi Teddy Atlas. Bu belirtileri gösteriyorsanız yaşlanıyorsunuz demektir. Çünkü artık ilginiz kalmıyor dedi Teddy Atlas. Şuraya da bir nokta koyacağım arkadaşlar. Unutuyorum çünkü. Teddy Atlas bunu şundan dolayı söylüyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz boksörler emekli olduktan sonra böyle gerçekten ekonomik durumları çok kötü olan boksörler var. Michael Monroe gibi, Riddick Bowe gibi, Evander Holyfield gibi. Ben buna Mike Tyson'ı da katıyorum. Tamam, Mike Tyson popüler olduğu için bunlara göre biraz daha iyi şu anki durumu. Tamam, bunlar çok zor durumlar yaşıyor. Elbette boksörler farklı şeyler yapmalılar. Ama sizin bir kariyeriniz var. Devam eden bir kariyeriniz var. Dolayısıyla siz bu taraflara yönelirseniz, işte Andy Ruiz Jr. gibi villa yapar satarsanız veya Deontay Wilder gibi işte emlak işiyle uğraşayım, yok o kokulu böyle egzotik kokuları satayım, onlardan para kazanayım, müzikle ilgili bir şeyler yapayım gibi düşüncelere giderseniz şimdi siz burada başarı sağlayamazsınız. Teddy Atlas'ın da anlatmaya çalıştığı şey o. Yani bir koltukta iki karpuz gitmiyor demeye çalışıyor Teddy Atlas. Ama şimdi açıklamasının devamında ne diyor? Ancak Usyk gibi bir adamın parayla işinin olmadığına inanıyorum. Bakın bunlar çok önemli detaylar. Bu adamın işinin sadece dövüşmekle ilgili olduğunu düşünüyorum. O sadece onur ve gururu düşünüyor. Ben Joshua'nın tüm bunları kesinlikle hiç düşünmediğini de söylemek istemiyorum. Ha, belki muhtemelen o da düşünüyordur. Ama Alexander Usyk çok daha fazla bu onur ve gururu düşünüyor demeye çalıştı Teddy Atlas. Usyk de tıpkı Beterbiev gibi Onur, gurur ve tarihe çok muhteşem bir miras bırakma düşüncesinde olduğunu görüyorum dedi. Evet, aynen onu görüyoruz burada. Hatta şuraya bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz Beterbiev ve Joe Smith Jr. karşısında yuhalandı. Çok sert bir şekilde yuhalanmıştı Artur Beterbiev. Ama Teddy Atlas ne dedi? O adamı ilgilendirmez, etkilenmez ki o. Çünkü o orada sadece dövüşmek için orada. Yani bunlar nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bunlar işte mental gücün size vermiş olduğu bir dayanıklılık, bir dirençtir. Dolayısıyla benim dikkatimi çekti mesela Alexander Usyk ile Anthony Joshua Suudi Arabistan'da işte ringe çıktılar basının önünde, orada bir gösteri yaptılar. Orada AJ diye sesleniyorlar ama Alexander Usyk'in hiç umrunda bile değil. Hiç etkilenmiyor. Yani bunlar çok önemli şeylerdir. Usyk tarafından bilinmeyen bir faktör de dedi Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı berbat savaş durumudur. Usyk Ukrayna'da yaşıyor. O bir Ukraynalı. Usyk halkı için dövüşüyor. Bu durum onu derinden etkilenmiş olabilir. Etkilediğinden de çok eminim ben. Bir şekilde Usyk kendi halkı için, Ukraynalılar için dövüşecek. Aç adam konusuna geri dönecek olursak ben burada aç olanın Usyk olduğuna inanıyorum. Usyk ilk maçta underdog'tu. Hani zayıf taraf, yani kaybetmesi büyük muhtemel taraf durumundaydı. O maçta sadece Joshua'yı açık ara yenmedi. Neredeyse Joshua'yı durduruyordu dedi. Maçın sonunda Joshua'yı domine etti. Usyk çok hareketliydi. Joshua'nın sağ yumruklarından kurtulmasını çok iyi başardı. Sırf bu durum dahi maçın seyrini anında değiştirir dedi. Yumruk almayacaksınız. Bu kadar basit. Çünkü aldığınız bir yumruk sizin oyun planınızı bozabilir, sizin balansınızı bozabilir ve sizi düşünce olaraktan zorlar, size hata yaptırır. Bunları söylemeye çalışıyor ve bu yumrukları almadı Alexander Usyk. Dolayısıyla da bu da maçın tabii ki seyrini değiştiriyor. Büyük ve güçlü yumruklu adamlar maçların seyrini her an değiştirebilir. Usyk bu yumruklardan kurtuldu ve maçın sonunda neredeyse büyük adamı durduruyordu. Joshua'nın sahip olduğu sağ yumruk gücü sürekli orada olacaktır. Kaybettiği anlarda dahi sağ yumruk gücü her zaman orada olacaktır. Yani sıkıntılar yaşayabilir. Hani bacakları iptal olabilir, gitgeller yaşayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyor. Sonuçta Joshua çok güçlü yumruklara sahip. Yani Joshua'yı eleştiriyoruz ama alaşağı etmememiz lazım. Dolayısıyla zor anlarda bile dedi Joshua'nın bu sert sağ yumruğu her an her şeyi değiştirebilir dedi. Bu güçlü yumruklar seyri değiştirebilir. Rakibe daha fazla hata yapmasını sağlayabilir. Ben 50 yıldır bu işin içindeyim dedi Teddy Atlas. Geriye dönüp baktığımda eski maçlara göre bir karşılaştırma yaptığımda bu tür maçlarda ikinci maçlar birincisinden hep daha kolay olmuştur dedi.
Şuraya da bir nokta koyacağım. Çok bilindik isim olduğu için söylemek istiyorum, örnek vermek istiyorum. Mike Tyson ve James Buster Douglas karşılaşması Tokyo'da. Mike Tyson'a sordular yani neden rövanş yapmadın? Aynı şeyler olacaktı çünkü o yüzden yapmadım dedi. Ya bunlar önemli şeyler değerli arkadaşlar. Bakın ben bazen söylüyorum, hani diyorum ki rövanş karşılaşması görmek istemiyorum ben. Açık ara domine edilmiş bir karşılaşmanın rövanşını görmek istemiyorum. Örnek Canelo ve Bivol karşılaşması. Ben rövanş görmek istemiyorum. Gördük göreceğimizi. Yani bu aynısı olacak. Çok farklı bir şey görmeyeceğiz. O nedenle Canelo Alvarez mağlubiyetlerine ekleme yapmaması için bu karşılaşmaya çıkmamasını ben kendisinden tavsiye ederdim. Ben görmek istemiyorum şahsen. Ve Alexander Usyk ve Anthony Joshua karşılaşması. Dünya basını da yazdı zaten. Her zaman açıklamaya çalışıyorum. Açık ara domine edilmiş bir karşılaşma. Ve Joshua'nın böyle bir karşılaşmadan zaferle çıkması çok küçük bir ihtimal değerli arkadaşlar. Ha, hangi rövanş maçını görmek isterim? Josh Taylor'la Jack Catterall. Bunu görmek isterim. Neden? Çünkü ortada bir karşılaşmaydı. Jack'ın hakkını yediler denildi, soyuldu denildi gibi. Şimdi bunu görmek isterim. Ama şimdi George Kambosos ve Devin Haney görmek istemiyorum. Geçersiz. Hiç vakit kaybı. Değerli arkadaşlar. Yani o nedenle de şimdi bunu anlatmaya çalışıyor Teddy Atlas. Bir başka bilinmeyen faktörden bahsetmek istiyorum. Usyk'in hayat standardı tamamen değişti. Ülkesinde insanların öldüğünü gördü. Ülkesi parçalandı. Çocukluğundan beridir hiç görmediği bir şekilde ülkesinin yıkımını gördü. Binaların, fabrikaların, insanların hayatlarının yok edildiğini gördü. Usyk tüm bu yıkımların sağ yumrukla değil de Rus ordusunun top ateşi sonucu olduğunu gördü dedi. Hakikaten tüylerim diken diken oluyor. Makinalı silahlarla, Rus füzeleriyle olduğunu gördü. Tüm bunlar sizi büyük ölçüde etkiler. Nasıl bir boksör olduğunuz önemli değildir. Tüm bu yaşananlar sizi büyük ölçüde etkiler. Ülkeniz, halkınız, çocuklarınız ve istikbaliniz söz konusu olduğunda ki böyle bir durum zaten var, savaş var orada. Bir zamanlar çok önemli olan boksun ve bokstan kazandığınız milyonların ne değeri olabilir ki? Tüm bu düşünceler bir boksör için tehlikeli olabilir. Bu adam Ukrayna için dövüşüyor, o bayrak için dövüşüyor. Bu adam ülkesinin onuru için dövüşüyor. Usyk bu maçta halkının şu anda çok ihtiyacı olan umut için dövüşüyor. İşte benim için bu maçı ilginç bir hale getiren tek nedendir dedi Teddy Atlas. Değerli arkadaşlar, gerçekten işte bunu söylemeye çalışıyordum ben daha önceki açıklamalarımda da. Hani bizim yakın tarihimizde de biliyorsunuz Seyit Onbaşı olayımız var. Genelkurmaylığın açıkladığına göre aklımda var, unutmadım, 225 kiloluk top mermisini tek başına namluya sürüyor bu adam.
Yani normalde onun bir caraskalı var, vinci var, onunla beraber sürüyorsunuz. Yani bu böyle bir de top mermisi, öyle her yerinden tutacak yeri de yok. Ve bu adam bunu tek başına alıyor, namluya sürüyor. Bunlar yani böyle normal şartlarda yapılacak şeyler değil. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyordum. İşte Alexander Usyk'te bu zihniyet var arkadaşlar. Ben inanıyorum. Yani hep benim düşündüğüm şey şuydu. Alexander Usyk acaba şimdi çocuklar hayatını kaybediyor, insanlar ölüyor. Ya düşünsenize yani sürekli girdiğiniz bina, gittiğiniz bina bakıyorsunuz. Orası bir füzeye hedef olmuş. Yani bunlar çok böyle her adamın altından kalkabileceği şeyler değil ama Usyk bunun altından kalkacaktır diyorum ben. Çünkü savaşçı bir kişilik ve basın toplantısı sonrasında dans ettiğini gördüm ben Alexander Usyk'in. Dolayısıyla bunlar da güzeldi. Benim hoşuma gitti şahsen. Tabii şimdi arkadaşlar adam orada çıkıyor. Yani insanlar şunu bekliyor. Yani siz oraya çıkacaksınız, numaranızı yapacaksınız. Artık ne yapabiliyorsanız. Orada Usyk dans etti. Çünkü onun kendine has bir tarzı, bir tavrı vardı biliyorsunuz. İlk maçın basın toplantısında şakacı kostümüyle gelmişti. Çünkü şakacı birisi, sürekli pozitif birisi, sürekli mutlu birisi ve insanlar da Alexander Usyk'ten işte çıkacağını, o numaranı yapacağını bekliyor. Çıktı, dans etti. Ama şimdi o adamın içine bir sorun. Onun içinde şimdi nasıl volkanlar akıyordur. Alexander Usyk böyle bir kişilik. O nedenle ben Teddy Atlas'ın konuşmalarına, sözlerine katılıyorum. Anthony Joshua'da da vardır mutlaka açlık ama dedi. Alexander Usyk para düşünmüyor. Bu adamda para yok. Para diye bir şey yok. Bu adam bir miras bırakacak. Bu adam halkına umut olacak. Oraya çıkıyor değerli arkadaşlar. O nedenle gerçekten <coughs> çok muhteşem bir karşılaşma izleyeceğiz. Kusura bakmayın, ben de biraz coştum. Açıklamalar bu yönde değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrardan esen kalın.